Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün şöyle üç tane çiçeğim var. Epey zaman oldu video paylaşmamıştım. Bugün şöyle bardak menekşem var. Sizlerle paylaşmak istedim. üç tane güzel çiçeğim var. Bardak menekşesi siz de biliyorsunuz. Ee, hem yumrusundan e, oluşuyor. Hem tohumundan hem yaprağından artırılabiliyor. Şuradan böyle buradan kestiğimizde dikersek, onu güzelce böyle suladığımız zaman güzel aynı böyle bir bitkiniz oluyor. Hazır toprakta fazla su istemiyor. Suyunu tabaktan veriyorum, tabağından. Burada yeni yıl çiçeğim var. Bu genelde yeni yıl çiçekleri hep yeni yıl açarlar. Tabi bu ilkbaharda açıyor. Benimki ilkbaharda açanından şöyle güzel tomurcuklanmış. Çok da güzel oldu. Maşallah böyle döktü. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Dibinde minnacık bir tane kaktüsüm var. Dikensiz, hoşuma gitti. Ben de dibini diktim. Çok da güzel oldu. Hazır toprakta fazla suyu sevmez. Yani kurudukça su veriyorum. Şurada da bir tane Monstera album var. Beyaz yapraklı. Sizin de bildiğiniz gibi beyaz açanı daha kıymetli oluyor. Şurada da beyazları daha fazla. Ben bunu çok seviyorum. Daha yeni yeni minnacık, daha bebek. İkinci yaprağını açıyor. Bu da fazla su vermiyorum. Hazır toprakta. Yani kurudukça su veriyorum. Arkadaşlar, şu güzel çiçeklerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.